Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü? Tarihin o ilk büyük medeniyetleri, o devasa topraklara hükmeden imparatorluklar nasıl kuruldu? Gücü nasıl ellerinde topladılar ve çağlar boyunca ayakta kalmayı başardılar? Haydi gelin bu işin reçetesine, antik bir imparatorluğun kuruluş planına birlikte adım adım bakalım. İmparatorluk deyince aklımıza hemen ordular, büyük savaşlar, fetihler geliyor, değil mi? Peki her şey gerçekten kılıç gücüyle mi ilgiliydi? Aslında bu resmin sadece bir parçası. Çünkü asıl güç kılıcın kendisinde değil, o kılıcı tutan ele hükmeden fikirlerde, sistemlerde gizliydi. Pekala, konunun tam kalbine inelim. Bir imparatorluk kurmanın ilk ve belki de en önemli adımı yönetme hakkını sorgulanamaz kılmaktır. Yani binlerce, on binlerce insanı size sorgusuz sualsiz itaat ettirmenin yolu ne olabilir? Eski medeniyetler bu sorunun cevabını yeryüzünde değil, gökyüzünde buldu, ilahi güçte. İşte bu sisteme biz teokrasi diyoruz. Mesela Sümerler'deki rahip krallar veya Mısır'da canlı bir tanrı gibi görülen firavunlar. Bunlar en net örnekleri. Düşünsenize, hükümdar Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi, hatta ta kendisi. E o zaman onun emrine karşı çıkmak, bizzat Tanrı'nın iradesine karşı çıkmak demek. Bu da bu hayal bile edilemeyecek bir itaat gücü sağlıyordu. Şimdi buradaki asıl kilit nokta şu: Sümer hükümdarı gibi ilk yöneticiler bütün gücü tek bir kişide birleştirmişti. Düşünün bir. Aynı kişi hem baş rahip yani dini lider, hem başkomutan yani ordunun başı, hem de baş yargıç yani adaletin kendisi. Böyle birine nasıl kafa tutabilirsiniz ki? Ona isyan etmek sadece krala değil, tanrıya, orduya ve adaletin kendisine isyan etmek demekti. İnanılmaz bir güç konsantrasyonu. Tamam, otoriteyi ilahi güçle perçinledik. Herkes bize itaat ediyor. Peki şimdi ne var? İkinci adım bu gücü sınırların ötesine taşımak. İşte bu noktada imparatorlukların o meşhur fetih motoru yani ordular devreye giriyor. Ama bildiğimiz türden bir ordu değil, çok daha özel bir ordu. Bakın, eskiden ordular nasıldı? Genellikle savaş çıktığında toplanan sivil milislerdi. Yani çiftçi tarlasını, zanaatkar dükkanını bırakıp savaşa giderdi. Ama bu, bu imparatorluk kurmaya yetmezdi. Asıl devrim, asıl oyun değiştirici hamle şuydu. Her zaman hazır, sürekli eğitimli ve maaşını doğrudan devletten alan daimi yani profesyonel ordular. Bu, savaşı bir görev olmaktan çıkarıp devletin tam zamanlı bir işi haline getirdi.
Peki bu devrimi kim mi yaptı? İşte sahneye Akatlar çıkıyor. Kral Sargon, Mezopotamya'daki şehir devletlerini bir bir fethedip tarihin ilk imparatorluğunu kurarken kullandığı en büyük silah işte bu daimi orduydu. Bu ordu artık sadece savunma için değil, imparatorluğun sınırlarını durmaksızın genişletmek için tasarlanmış bir makineydi.
Tabii bu bir günde olmadı, bu bir evrimdi. Sümerlerin o ilk sandak piyade birlikleriyle başladı her şey. Sonra Hititler sahneye çıktığı o ölümcül savaş arabalarıyla denklemi değiştirdiler ve en sonunda Asurlular o acımasız ve inanılmaz disiplinli kuşatma birlikleriyle işi bambaşka bir boyuta taşıdı. Her yenilik orduları daha etkili birer fetih aracına dönüştürüyordu.
Peki, devasa toprakları fethettiniz. Tebrikler. Milyonlarca kilometre kare artık sizin. E, şimdi ne olacak? O toprakları elinizde nasıl tutacaksınız? İşte burada imparatorluğun ikinci, belki de fetihten bile daha önemli motoru devreye giriyor. Bürokrasi. Yani kontrolü sağlayan o karmaşık idari sistem. Ve her şeyin başlangıcı o kadar basit ki, inanılmaz, sadece depoya giren çıkan tahılı kaydetmek. Evet, yanlış duymadınız. Sümerli rahiplerin bu basit ekonomik ihtiyaç için icat ettiği yazı, kısa sürede imparatorlukların en keskin kılıcı, en güçlü yönetim aracı haline geldi. Çünkü fethetmek bir şeydir ama yönetmek, işte o kayıt tutmayı yani yazıyı gerektirir. Ve bu sistemin çarkları bakın nasıl dönüyordu. Katipler vergileri kaydediyor, nüfus sayımı yapıyordu. Kanunlar imparatorluğun bir ucundan diğer ucuna adaleti standart hale getiriyordu. Persler gibi ileri gidenler imparatorluğun en ücra köşeleriyle iletişim kurmak için gelişmiş bir posta sistemi bile kurmuşlardı. Bürokrasi kelimenin tam anlamıyla imparatorluğun sinir sistemiydi. Hukuk da bu sürecin tam kalbindeydi. Sümerlerin o ilk adalet denemelerinden, Hammurabi'nin o meşhur göze göz dişe diş diyen sert kanunlarına, oradan da Hititlerin biraz daha tazminata dayalı, daha insancıl yasalarına. Her adımda hukuk, imparatorluk adaletinin bel kemiği oluyor, en uzaktaki köylünün bile kralın adaletine güvenmesini sağlıyordu. Bu da düzenlemekti. Peki tüm bu parçaları, ilahi otoriteyi, profesyonel orduyu, verimli bürokrasiyi hepsini alıp bir araya getiren ve kusursuz bir makineye dönüştüren kimdi? Tahmin etmesi zor değil, değil mi? Tabii ki Roma. Onlar bu işin gerçek ustalarıydı.
Sadece şu rakama bir odaklanın. dört yüz bin. Dile kolay. Zirve döneminde dört yüz bin profesyonel asker. O dönem için bu, bu kelimenin tam anlamıyla akıl almaz bir güç demek. Roma'nın askeri makinasının ne kadar devasa olduğunu anlamak için başka hiçbir şeye bakmanıza gerek yok.
Ve bu devasa ordunun atan kalbi neydi? Lejyonlar. Ama sakın lejyonu sadece bir asker yığını sanmayın. Hayır hayır. Lejyon, disiplinin, standart donanımın ve profesyonelliğin vücut bulmuş haliydi. Her bir lejyoner kılıç salladığı kadar ustaca yollar, köprüler inşa eden bir mühendis de aynı zamanda.
Ve bu inanılmaz disiplin savaş alanında neye mi dönüşüyordu? İşte buna testudo, kaplumbağa düzeni. Düşünsenize, üzerinize ok yağıyor ve bir anda birliğiniz yürüyen zırhlı bir kaleye dönüşüyor. Bu sadece eğitimle olmaz. Bu, yanındaki adama hayatını gözü kapalı emanet etmek. Mutlak bir güven ve disiplin demek.
Yani asıl olayı kaçırmayalım. Romalıların dehası sadece kılıçlarında değildi. Asıl deha, o ezici askeri gücü, bütün imparatorlukta işleyen hukuk sistemini ve o muhteşem mühendislik becerilerini, yolları, su kemerlerini hepsini tek bir potada eritebilmelerindeydi. Onlar sadece fethetmiyor, fethettikleri yeri Romalılaştırıyorlardı.
Ama durun, tarihte tek bir doğru, tek bir imparatorluk modeli yoktu. Roma'nın o yerleşik, o ağır bürokratik modelinin tam karşısında ondan tamamen farklı bir güç yükseliyordu. Bozkır'dan gelen güç, Hunlar.
Hunların sistemi bambaşkaydı. Çok daha esnek, çok daha hareketli. En tepede yönetme yetkisini Tanrı'dan yani Kut'tan aldığına inanılan Kaan var. Ama Kaan bile tek başına karar almıyor, önemli kararları boy beylerinin toplandığı kurultaya danışıyor. Yani Roma'nın o taş binalardaki ağır bürokrasisinin yerini burada at sırtında toplanan bir kabileler birliği almıştı. Güçleri katılıklarında değil, esnekliklerindeydi.
İşte bu tablo iki farklı dünyayı, iki farklı güç felsefesini gözler önüne seriyor. Bir yanda merkezi bürokrasi ve disiplinli piyadelerle toprakları işgal edip kendi sistemine katan bir imparatorluk, diğer yandaysa kabile federasyonu ve inanılmaz hızlı atlı okçularıyla hakimiyet kurup diğerlerini haraca bağlayan bir konfederasyon. Biri yerleşik ve kalıcı, diğeri göçebe ve vurucu.
Peki günün sonunda bir imparatorluğu gerçekten ayakta tutan şey neydi? Roma'nın o aşılmaz sandığımız taş duvarları mı? Yoksa Hunların o sınırsız açık bozkırları mı? Belki de bu sorunun tek bir kesin cevabı yok. Çünkü tarih bize gücün tek bir formülü olmadığını, bazen en büyük gücün en sağlam duvarlarda değil, en esnek ve hızlı hareketlerde gizli olabileceğini fısıldıyor.